Sayılamayan isimlerle beraber kullanılan quantifiers'lar hangileri? Evet, bilindik olanla başlıyoruz. Some, güzel. Sayılamayan isimlerle birlikte kullanıldıklarında sayılan isimlerle birlikte kullanıldıklarından farklı bir anlam var. Biraz anlamına geliyor. Evet, neye dikkat edecektik? Cümle yapısı, olumlu cümle ve teklif, rica, istek bildiren soru cümlelerinde kullanılıyor. Biz genelde some'ı soru cümlelerinde kullanmayı tercih etmiyoruz. Eğer kullandığımızda teklif, rica ve istek bildirecek. Yani you should pay some attention to what I'm saying, otherwise you'll be fired. Evet, söylediğime dikkat vermelisin diyor, değil mi? Birazcık dikkat istiyor ve bu biraz dikkati belirtmek için quantifier'ımız some'ı kullanıyoruz. Çünkü sayılamayan bir isim var, değil mi? Some attention. Sayılamayan isim olduğu için ismimizin sonunda plural değil, tekil, zaten sayılamayan isimlerimiz çoğul olmuyor, değil mi? Some attention to what I'm saying. Söylediğime biraz dikkat vermelisin. Aksi takdirde kovulacaksın. Ve soru cümlelerinde kullanıyoruz ama soru cümlelerindeki anlam teklif, rica ve istek olacaktı. İstek bildirecekti. Can you give me some information about this situation and help me decide how to cope with it? Evet, bana durum hakkında biraz bilgi, o biraz bilgiyi ifade etmek için some'dan faydalandık. Some information. Çünkü sayılamayan isimlerle ve soru cümlelerinde teklif, rica, istek olarak kullanabiliyoruz. Durum hakkında bana biraz bilgi verebilir misin? Çünkü evet, nasıl başa çıkacağıma bir türlü karar veremiyorum. Bana yardım eder misin diyor, değil mi? No. Evet, hatırlıyoruz no'yu not any ile aynı anlamda kullanıyordu. No ile ilgili dikkat etmemiz gereken en önemli unsur cümlemiz yapı bakımından olumlu, anlamca olumsuzdur ve çevirirken hiç olarak çevirmemiz gerekiyor. Nasıl? As Carmen had no courage, she couldn't express her real feelings for Kevin. Evet, hiç cesareti olmadığı için Carmen'in Kevin'e olan gerçek duygularını açıklayamadı, anlatamadı. No courage, hiç cesaret yok, değil mi? Sayılamayan isim ve hiç anlamını no ile verdik. Aynı cümleyi any ile söyleseydim ne değişirdi? Any courage deseydim, evet, cümlemin olumsuz olması gerekiyordu, değil mi? Çünkü no'da not any anlamı var. Any courage olumsuz olacak ancak kullanılabilmesi için cümlede. As Carmen didn't have any courage, she couldn't express her real feelings for Kevin.
As long as everybody keeps it like a secret, we will have no information about what has happened. Evet, hemen fark ettik quantifier'ımızın hangi ismi nitelediğini, değil mi? No information, hiç bilgi. Olumlu cümlelerde, yapıcı olumlu cümlelerde kullanılıyordu. Evet, herkes bunu bir sır gibi sakladığı sürece, değil mi? Hiçbir bilgi, ne olduğu ile ilgili hiçbir bilgi öğrenemeyeceğiz diyor. We will have no information, information sayılamayan ismimiz. Aynı cümleyi any ile yaptığımda, evet, artık öğrendim. Olumsuz olması gerekiyor cümlemin. As long as everybody keeps it like a secret, we won't have any information about what has happened. Any information or no information. Any, evet, some, any, no grubu değil mi? Yine hiç anlamına geliyor. Evet, üç anahtarımız vardı. Cümlenin anlamı, değil mi? Ne ifade etmek istiyoruz? Quantifier'lar hangisini seçeceğimiz için ne ifade etmek istiyoruz? Cümlemiz olumlu mu olumsuz mu ve ismimiz sayılamıyor mu yoksa sayılabiliyor mu diye bakacaktık. Any hiç anlamına geliyor. Nerede kullanıyoruz? Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanıyoruz. Olumlu cümlelerde de kullanılırsa herhangi bir anlamını verecek. Nasıl? Didn't it make any difference to you to be the only Turkish scientist who won the Nobel Prize? Evet, hiçbir şey fark ettirmiyor mu? Any difference, değil mi? Hiçbir şey fark ettirmiyor mu? Tek Türk bilim insanı olmak, Nobel Prize'ı, Nobel ödülünü kazanan tek Türk bilim insanı olmak hiçbir şey fark ettirmiyor mu diye soruyor. Evet, cümlemiz olumsuz zaten soru olduğu için any. S takısı yok any'den sonra çünkü difference sayılamayan bir isim. Someone might have accidentally turned the main water valve off because I haven't got any water. Evet, olumsuz cümlede water'ın miktarını bildirmek için any kullandık. Any water dedik. Birisi diyor vanayı kapatmış olmalı, değil mi? Kazaren. Evet, çünkü bende hiç su yok. Any water. You may choose. Bir exception'ımız vardı, değil mi? Eğer olumlu cümlelerde any kullanırsak anlamımız herhangi bir olacaktı. You may choose any topic to write your essay on, said our instructor. Danışmanımız ne demiş? Herhangi bir konuyu seçebilirsin makale yazmak için, değil mi? You may choose any topic. Herhangi bir, eğer olumlu cümlelerde kullanılırsa any.
Much, evet, birçok anlamına geliyor ya da çok anlamına geliyor. Sayılamayan tekil isimlerle aslında şeyden de hatırlayabiliriz. How much, değil mi? Ne kadar para? Hep oradan aklımda tutuyorum. Money, how much? Evet, sayılamıyor. İsimlerle beraber kullanılıyor. Genellikle soru, evet, ve olumsuz cümlelerde kullanılıyorlar. Yani people didn't show much interest to the concert. For this reason it had to be cancelled. Evet, ertelenen bir konser var. Neden ertelenmiş? Çünkü çok ilgi görmemiş. İlgi sayılamayan bir isim olduğu için evet, başındaki miktarı yani çok anlamını biz much'la vermeyi tercih ettik. Can one hope to earn much profit in the first couple of years after setting up a business? Soru cümlelerinde ve olumsuz cümlelerde kullanılıyor dedik much için. İşte soru cümleyi örneğimiz much profit in the first couple of years. İlk yıllarında diyor, iş kurduktan sonraki ilk yıllarında çok kar, much profit kazanmayı umar mı birisi, değil mi? Can one hope to earn much profit? Sayılamayan isim olduğu için çok anlamını much'la vermeyi tercih ettik. So much that, so that bağlacımızı biliyoruz. Evet, ismin miktarını bildirmek için araya bir de much kullanabiliriz. Bu şekilde kullanıldığında anlam o kadar çok ki'dir. Nasıl? There is so much noise that we can't even hear each other clearly. O kadar gürültü var ki birbirimizi duyamıyoruz. So much noise that. Evet, much'tan sonra uncountable yani sayılamayan isim geldiğini biliyoruz. So much noise that. Mark had so much wealth that he could afford to buy one of the most expensive cars in the world. Evet, o kadar varlıklı ki, so much wealth that dünyadaki en pahalı arabalardan birini alabildi. He could afford to buy one of the most expensive cars in the world. Evet, o kadar varlıklı ki anlamını so much wealth that'le verdik. A good deal of ya da a great deal of çok anlamına gelir. Evet, sayılamayan isimlerle birlikte kullanılır. Bakalım. Apparently, there is still a good deal of work to catch up on. Evet, yapılması gereken, değil mi? Yetişmesi gereken çok fazla iş var. Çok fazla anlamını a good deal of'la verdik. Work sayılamadığı için a good deal of quantifier'ını kullanmayı tercih ettik. A great deal of research is needed to clarify the murder. Evet, cinayeti açıklığa kavuşturmak için Büyük bir, çok miktarda araştırmaya ihtiyaç var derken a great deal of research, research de uncountable, sayılamayan ismimiz. A large amount of, a great amount of, evet, anlamı yine çok ve sayılamayan isimlerle kullanılıyor. Yani recently a large amount of money has been spent in the technology sector. Evet, son zamanlarda büyük miktarlarda, değil mi? Çok miktarda para. A large amount of money teknoloji sektörüne harcanmakta, değil mi? Has been spent. A great amount of salt is produced from Salt Lake, nearly the total supply of Turkey's requirement. Evet, Türkiye'nin ihtiyacı olan, değil mi? Toplam ihtiyacına yaklaşık bir rakam kadar Tuz Gölü'nden tuz üretiliyormuş ve bu rakam a great amount of, ama net bir rakam yok fakat bilinen çok bir miktar var ama bunu net bir şekilde bilmiyoruz. Yaklaşık tahmin ediyoruz. A great amount of salt. Yine sayılamayan isimlerle kullandık. A lot of, lots of veya plenty of yine sayılamayan isimlerle de kullanılırlar. Çok anlamına gelir. Evet, bakalım. A stuntman's life sometimes includes a lot of, lots of danger because they risk their lives, especially in action scenes. Evet, bir dublörün hayatı bazen, değil mi? Çok, evet, tehlikeli olabiliyor. Özellikle action, yani hareketli sahnelerde çok tehlikeli derken tehlike ismimiz, değil mi? Sayılamaz olduğu için buradaki çok anlamını ister a lot of'la isterseniz de lots of'la verebilirsiniz. A lot of danger ya da lots of danger. What Keisha says includes plenty of truth. So we had better listen to her instead of Clark. Evet, Clark'ın yerine onu dinlesek, Keisha'yı dinlesek daha iyi olur. Neden? Çünkü o, yani Keisha, evet, çok miktarda, değil mi? Çok doğru söylüyor. Ha? Doğruları çok. Plenty of truth. What Keisha says includes plenty of truth. Truth yine sayılamayan ismimiz ve çok anlamını plenty of'la verdik. A little, evet, az anlamına geliyor. A little sayılamayan isimlerle birlikte kullanılıyor.
Though having a little Chinese, I was able to communicate with some Chinese in the fair. Evet, az miktarda Çince bilmeme rağmen, değil mi? Fuarda Çince iletişim kurabildim. I was able to communicate with some Chinese in the fair. Ama az biliyorum. A little Chinese. Sayamadığımız için a little quantifier'ımızı kullanmayı tercih ettik. Benjamin Franklin said, "Beware of little expenses. A little leak will sink a great ship." Evet, Benjamin Franklin diyor ki, evet, küçük harcamaların farkına varın. Yani dikkat edin onlara. Çünkü a little küçük bir sızıntı. Sızıntı yine uncountable'ımız ve az anlamında vermek istiyoruz. Bu yüzden a little'la söyledik. Küçük bir sızıntı büyük bir gemiyi batırabilir. Little'a bakıyoruz. A little'ın yine az ama yetecek bir anlamı varken little tam tersine negatif bir anlam içeriyor, değil mi? Yetmeyecek kadar, yani yok denecek kadar az anlamına geliyor. Yine tablomuza sayılamayan isimlerle kullanıldığı notunu ekleyelim. Evet, bir bakalım cümlemize. It seems that a drought will occur as we have little rain this year. Evet, yok denecek kadar az yağmur yağdı bu sene. Dolayısıyla kuraklık olacak gibi gözüküyor, değil mi? Evet, little rain. Rain'i sayamadığımız için ve yok denecek kadar az anlamında bir sözcüğe ihtiyacımız olduğu için little'ı kullandık. Some dieters assume that often and little eating helps us achieve a healthy diet. Evet, birkaç diyetisyen, değil mi? Ne söylüyorlar? Little eating, az yemenin ve sık yemenin, evet, sağlıklı bir diyette başarıya ulaştıracağını söylüyorlar ya da yardımcı olacağını söylüyorlar. Az yemek derken eating sayılamaz olduğu için ismimiz yok denecek kadar az tabii ki burada little'ın. Çünkü a little değil, little, little eating dedik. Most çok, pek çok anlamına geliyor. Sayılamayan isimlerle birlikte kullanılıyor. Kullanalım cümlelerimizde. Unlike in European countries, most bread is made from wheat flour in Turkey. Evet, diğer Avrupa ülkelerinden farklı olarak Ekmeğin, değil mi? Çok ekmek, yani pek çok ekmek Türkiye'de buğday unundan yapılır. Most bread, birçok ekmek ifadesini most bread'le verdik. Most furniture represents our personality, so we should purchase something which perfectly matches with our wants and interests. Evet, birçok mobilya ya da pek çok mobilya bizim karakterimizi yansıtır. Dolayısıyla bir şey satın alırken, değil mi, kendi isteklerimiz ve ilgilerimizle mükemmel bir uyum olması gerekir diyor, değil mi? O konuda bir tavsiye veriyor. Burada pek çok mobilya derken most furniture kullanmayı tercih ettik. Furniture da bu arada uncountable, bread de uncountable. Evet, biz Türkiye'de bir ekmek diye satın alabiliyoruz, değil mi? Bir ekmek sayıyoruz ama İngilizce'de bread sayılamayan uncountable bir isim. A large sum of, evet, çoğunlukla bu güzel, evet, güzel bir ayrıntı. Money ve cash kelimeleriyle birlikte kullanılıyorlar. Yani a large sum of money ya da a large sum of cash dememiz lazım. Ve anlam olarak ne katıyorlar isme? Çok, miktar olarak. Evet, bakalım. The employer of the company discovered that a large sum of money had been stolen from the room. Evet. Patron, değil mi? Şirketin patronu büyük miktarda, çok miktarda paranın odadan çalındığını bulmuş, keşfetmiş. A large sum of money. Evet, çok anlamına geliyor ama genelde money ve cash ile kullanıyoruz demiştik. Bakalım. Police are investigating the legal owner for a large sum of cash. Evet, found in Florida. Florida'da bulunan çok miktarda nakit paranın, evet, gerçek yasal sahibini arıyor polis. A large sum of cash ya da a large sum of money. Enough yeterli anlamına geliyor. Sayılamayan isimlerle beraber kullanılıyor. Evet, bir konuda ya da bir ismin yeterli olarak nitelemek istiyorsak enough kullanacağız ismin önünde. Bakalım. Ryan thought that his parents were not giving him enough money. So he started to search for a part-time job. Ryan ailesinin ona yeteri kadar para vermediğini düşünüyor. Dolayısıyla part-time, evet, yarı zamanlı bir işe başlamış, değil mi? Araştırmaya başlamış. Enough money, sayılamayan isim ve yeterli anlamını enough'la verdik. If You have enough internet speed, you can easily stream your favorite movies and music. Eğer, değil mi, İnternet hızın yeterliyse, enough internet speed, evet, en sevdiğin müzikleri ve filmleri kesintisiz, değil mi? Kopmadan kolaylıkla izleyebilirsin. Internet speed de uncountable olduğu için ve yeterli manasını katmak istediğim için enough internet speed dedik.